14 Mart Perşembe gününden herkese günaydın. Haftanın en hareketli, veri bakımından en hareketli diyebileceğimiz gününe geldik ve 15.30'a kadar herhangi bir şekilde veri açıklaması bulunmuyor. Ancak 15.30 itibariyle 4 tane ABD verisini bugün takip ediyor olacağız ve piyasada muhtemel bir şekilde bugün açıklanacak olan verileri bekliyor ve 15.30 itibariyle volatilitenin artacağını tahmin ediyoruz. Ve şöyle bir haber başlıklarımıza giriş yapacak olursak tabii ki küresel piyasalar bugün önemli olacak. Küresel piyasalar ABD üretici enflasyonuna odaklandı ilk haber başlığımız. Küresel piyasalarda risk iştahı ABD üretici fiyat endeksi verileri öncesinde düşük göründü. Detaylarına inecek olursak ABD endeksleri rekor seviyelerden dönerken teknoloji hisselerine gelen satışlarla Nasdaq 100 %0.5 kayıpla çarşamba gününü kapattı ve sabah saatlerinde Amerikan vadelileri hafif yükseliş durumunda. Ve JP Morgan'dan altın tahmini. JP Morgan'ın küresel emtia araştırma başkanı ons altında fiyatın bu yıl 2500 dolara ulaşmasını bekliyor. En azından böyle bir beklentisi olduğunu dile getirmiş. Detaylarına gelecek olursak özellikle Bloomberg TV'ye verilen röportajda külçenin cuma günü tüm zamanların en yüksek seviyesi olan 2195 dolara ulaşmasının ardından 2500 doların bir olasılık olduğuna inanıyoruz. Çünkü piyasa aşırı heyecanlanma eğiliminde diye de eklemiş. Ve petrole gelecek olursak petrolde yükseliş ivmesi. Petrol ABD stoklarındaki düşüşün ardından 5 haftanın en yüksek kazancını elde ediyor. Detaylarına gelecek olursak ABD ham petrolü çarşamba günü %2.8 yükseldikten sonra varil başına 80 doların altında işlem gördü. Fakat Brent 84 dolar civarında sabit kaldı. ABD stokları 7 haftadan bu yana ilk kez düşerken özellikle depolama merkezindeki ham stoklar Şubat başından bu yana da ilk düşüşünü göstermiş oldu. Tabii ki bunların yanında bir Rus rafinesine yapılan bir başka Ukrayna insansız hava aracı saldırısı jeopolitik gerilimleri de arttırdı. Bunların hepsiyle birlikte petrol tarafında da yükseliş yönlü bir hareketlik yaşandı diyebiliriz.
Ve son haber başlığımızda bakacak olursak Yellen enflasyon açıklamasından pişman. Hatırlayacaksınız ki ABD Hazine Bakanı Janet Yellen sadece kendisi değil tabii ki Powell'la birlikte aslında 2021'de yaptıkları enflasyonun geçici olduğu açıklamasından dolayı pişman olduğunu dile getirmiş. Detaylarına gelecek olursak Yellen bir televizyon kanalına verdiği mülakatta enflasyondaki düşüşün pürüzsüz olmayabileceğini belirterek bunun aydan aya düzgün bir yol olmasını beklemiyorum ancak eğilim açıkça olumlu. Çoğu tahminci de enflasyonun zamanla düşmesini bekliyor şeklinde konuştu ve tabii ki özellikle Ocak ve Şubat ayında en büyük katkıyı yapan kiraların da gelecek aylarda düşeceğini öngördü. Ve teknik grafiklerimize gelecek olursak Eurolar 4 saatlik grafikte hala 1.09 ve 1.10 bölgesinin altında kalmaya devam ediyor. Aynı zamanda 1.0897 ve 1.0873 desteği arasında, iki bölgenin arasında iki gündür bir hareketlilik olduğunu söyleyebiliriz. Teknik olarak geri çekilme bölgeyi ihlal etmediği sürece 3. temas destek bölgesinden tekrar yükseliş yönü bir tepki bulabilir. Ancak bugün tabii ki 15.30 itibariyle gelecek olan veriler buradaki öngörüyü şekillendirecek diyebiliriz. Sterlin dolar tarafına bakacak olursak sterlin dolar euro dolara kıyasla daha pozitif görünüyor diyebiliriz. Çünkü çok önemli bir bölgeden tepki aldı ve bölge ihlal edilmediği sürece beklentimiz yükseliş yönlü 1.29 seviyelerine doğru fiyatlamanın gerçekleşebileceği yönünde. Ve USD Japon yeni tarafına bakacak olursak burada da aslında uzun ve gayet uzun bir yükseliş serüveni ardından gerçekleşen düşüşün sonrasında bölgede hala bekleyiş devam ediyor. 147, 112 ve 145, 891'in üzerinde kaldığımız sürece teknik olarak görüntünün pozitif olduğunu söyleyebiliriz ve bununla birlikte 149, 205 olası yükseliş durumunda ilk takip edeceğimiz seviyeler arasında diyebiliriz. Ve endeks tarafına gelecek olursak pozitif görüntü DAX tarafında net bir şekilde teknik olarak da görünmekte. 17.904 ve 17.864'ün üzerindeki ciddi bir alıcı mumu kapanışıyla birlikte aslında trend devam hareketi onaylanmış oldu. Şu anki görüntüye bakılacak olursa da bölgenin üzerinde kaldığımız sürece pozitif seyir 18.145 hatta 146 seviyesine kadar devam edebilir.
Ve ons tarafına gelecek olursak, evet, bugün de aslında onsun etkilenebileceği veri açıklamaları gerçekleşecek ve 2164-2154 bölgesi kısa vade grafikte bir birikme ve destek bölgesi olarak karşımızda duruyor. Daha önce burası test edildi ancak zirve üstü fiyatlamalar gerçekleşmediği sürece bölge altı ihlalle birlikte 2114'lere doğru bir kar satışı ons tarafında da görebiliriz. Ve Brent petrol. Brent petrol aslında orta uzun vadede önemli bir direnç bölgesinde olmasına rağmen uzun süreli bir yatay seyir sonrasında beklediğimiz hamle yatay destek ihlaliyle birlikte 81 ve 78.8 bölgesinin test edilebileceği şeklindeydi. Tabii ki bölge ihlal edilmediği sürece pozitif görüntü teknik olarak yine devam ettiğinden dolayı beklentimiz zaten bu şekildeydi ve gerçekleşmiş olduğunu görebiliyoruz. Tabii ki 84 seviyesi üzerindeki kapanışla birlikte hemen bir trend devam onayıyla birlikte 87,5'lara kadar Brent petrolde yükseliş ihtimali gerçekleşebilir. Ve Nasdaq tarafına bakacak olursak DAX'taki görüntüye göre Nasdaq biraz daha, daha doğrusu DAX daha pozitif görünmekle birlikte Nasdaq tarafında da pozitif bir trend içerisinde olduğumuzu söyleyebiliriz. Ancak 17.895 ve 17.790 bölgesi ihlal edilmediği sürece beklentimiz 18.304 ve 18.417 bölgesine doğru yükselişin devam edebileceği şeklinde ve aslında günlük grafikten kalan 18.600'ler olarak ifade edebileceğimiz bir teknik hedefinin de olduğunu söyleyebiliriz ki zaten 18.600 görülecek olursa ve özellikle buradaki direnç bölgesi üstü kapanış gerçekleşecek olursa önemli bir yükseliş hamlesi tekrar Nasdaq tarafında da teknik olarak görebiliriz. Evet, önemli bir haftadayız ve bu haftanın iki veri yoğun günü vardı ve o günlerden bir tanesi de bugün olacak. ABD verisi 15.30 itibariyle 4 tane veri birlikte açıklanacak ve 15.30 itibariyle veriler ışığında muhtemel bir şekilde volatilitenin de artacağını tahmin ediyoruz. Eğer ABD lehine açıklamalar gerçekleşecek olursa dolar yine en azından kısa vadede güçlenme yaşayabilir ve bu da dolara karşı olan ürünlerde satış baskısıyla sonuçlanabilir. Tam tersi durumda ise de beklentilerin tam tersini, yani dolara karşı olan ürünlerin değer kazanımlarının devam etme potansiyeli olacaktır. Umarım güzel bir hafta kapanışı olur hepimiz için. Herkese bol kazançlar dilerim. Yarın yine görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.